Tüm dünyada yaşam beklentisi ortalama yetmiş sekiz yaş. Ama etrafınıza baktığınızda elli beş altmış yaştan itibaren şeker, tansiyon, tiroid gibi kronik problemler yüzünden insanların düzenli olarak ilaç kullanmaya başladıklarını görürsünüz. Yani bu ne demek? Hayatımızın son yirmi yirmi beş yılında kronik hastalıklarla mücadele etmek durumundayız ve düzenli ilaç almak zorundayız. Peki buna engel olabilir miyiz? Erkenden bir takım önlemler almak ömrünüzün bu kısmını hasta geçirmekten sizi koruyabilir mi? Bu yaşlara gelmeden önce birçoğumuz sağlıklı olduğumuzu düşünsek de kan testi sonuçlarımıza bakınca eksiklikler olduğu veya bazı riskler taşıdığımız ortaya çıkıyor. Eğer yaşamınızı sağlıklı geçirmek istiyorsanız ortalama otuz beş yaş civarı sağlık durumunuzu gösteren bir check-up'tan geçmeniz öneriliyor. Yani bozulmanın eşiğine gelmeden düzeltmek için hala zaman varken kronik hastalıklara yakalanmamanın yollarını öğrenmenizin yolu bu testlerden geçiyor. Ben ve eşim bir süredir sağlıklı yaşam konusuyla yakından ilgileniyoruz. Belli aralıklarla beslenme ve yaşam tarzı değişiklikleri yapıyoruz ve kan sonuçlarımızı karşılaştırarak bize neyin iyi geldiğini anlamaya çalışıyoruz. altı ay önceki ve güncel test sonuçlarımı paylaşarak size somut bir dönüşüm hikayesi sunmak istiyorum. Bir yıl önce kolesterol, kan yağları ve şeker değerlerim riskli seviyedeydi. Karbonhidratsız ve bitki bazlı beslenme tarzı ve hayatımda zaten her zaman var olan spor alışkanlığımı biraz değiştirerek bunları nasıl gözle görülür şekilde düzelttiğimi sizinle paylaşmak istedim. Peki ya sizin vücudunuzda neler oluyor? Kaç yaşında olursanız olun bunu bilmelisiniz ve bunu öğrenmek için kan testlerinizi düzenli aralıklarla yaptırmalısınız. Çoğu zaman fark etmediğiniz eksiklikler, gizli bir inflamasyon veya hormon dengesizlikleri sağlığınızı etkiliyor olabilir. Hatta ruh durumunuzda. Siz de kendi gelişiminizi takip edebilir ve sağlıklı yaşam yolculuğunuzda bilimsel bir rehber kullanabilirsiniz.